Duha Suresi. Duha, kuşluk vakti demektir. Sure adını ilk ayette geçen bu kelimeden alır. Fecr suresinden sonra Mekke'de inmiş on bir ayettir. Surede ahir zaman peygamberinin hususiyetlerinden biri, yani yetim oluşu ele alınır ve kendisi teselli edilir. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluk vaktine ve sükûna erdiğinde geceye yemin ederim ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Bir ara vahyin gelişi gecikti. Müşrikler Rabbi onu terk etti, ona darıldı dediler. Bu konuşmalar ve sataşmalar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağrına gidiyordu. İşte bu husus ayetlerle izah edildi. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Şaşırmış bulup da yol göstermedi mi? Seni fakir bulup zengin etmedi mi? Öyleyse yetimi sakın ezme. El açıp isteyeni de sakın azarlama ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. İnşirah Suresi. İnşirah, açılmak, genişlemek, sevinmek manalarına gelir. Duha suresinden sonra Mekke'de inmiştir. Sekiz ayettir. Bu surede Peygamberimizin çocukluğunda risalete hazırlamak üzere kalbinin açılıp arıtılmasından söz edilmektedir. Ayrıca onun getirdiği dindeki kolaylıklara dikkat çekilerek Allah'a şükretmeye teşvik edilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü senden alıp atmadık mı? Senin şanını ve ününü yüceltmedik mi? Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber kolaylık daha vardır. Bir kolaylık daha vardır. Boş kaldın mı hemen başka işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. Bazı müfessirler bitirilen işi, bazılarının da başlanacak işi ibadet olarak yorumlamış, yorumlamışlardır. Bu yorumların ortak noktası dünya ve ahiret arasındaki dengeye dikkat edilmesi gerektiğinin vurgulanmış olmasıdır. Tin suresi. Tin, dağ adı veya incir demektir. Buruç suresinden sonra Mekke'de inmiştir ve sekiz ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İncire, zeytine, Sina Dağı'na ve şu emin beldeye yemin ederim ki biz insanı en güzel biçimde yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. <clears throat> Allahu Teala'nın insanı ruh ve beden kabiliyetleri bakımından canlıların en mükemmeli kılmıştır. Surede en güzel biçimde yarattık ifadesi de bu hususu belirtmektedir. İnsan serbest iradesiyle ya bu kabiliyetlerini güzel kullanarak kamil insan olacak yahut da aksi yönü tutarak şuurlu varlıkların ve canlıların en aşağı mertebesinde yer alacaktır. Fakat iman edip salih amel işleyenler için eksilmeyen devamlı bir ecir vardır. Artık bundan sonra ceza günü konusunda seni kim yalanlayabilir? Allah hüküm verenlerin en üstünü değil midir? Azim olan Allah doğru söyledi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.